Arkadaşlar şimdi babam döveceğim. Hadi başlayalım.
Oh. Ne oldu oğlum?
Pes etmek yok lan.
Bizim kitabımızda pes yok lan.
Baboş dur.
He, he.
Ya hayır, düzelteyim.
Tamam.
Video çekiyorum.
Şöyle. Düz yap, görüntünü yap.
Tamam.
Bende pes yok oğlum, bizde geri vites yok.
Lan bende yok lan.
Ben de yok oğlum lan. Allah'ına kadar gel.
Ben de hiçbir zaman yok.
Ben de hiçbir zaman var. Allah. Bu mu lan? Bu mu lan? Bu mu lan? He?
Uçuruma.
Bu mu lan? Uçurumdan aşağı atayım mı seni?
Aşağı sen at lan.
Atayım mı uçurumdan aşağı? Ha?
Ama pes edene kadar yok.
Biz Anadolu çocuğu oğlum.
Pes yok lan. Pes yok.
Ben pes, tamam pes et.
Pes yok lan. Pes yok.
Pes lan.
Pes yok lan.
Pes babam pes.
Pes lan.
Hop, babam patlattın babam.
Pes yok oğlum.
Ölüyor. <coughs> Ay kafam. Ay ay kafayı çarptım. Dur kafamı çarptım. Dur dur vallahi.
Lan yürü.
Allah be.
Olsa olsa bokun çok.
Kapat git.